Testere Necmi'nin yaptığını anlıyor. Konseyde de çıkarıyor
Vay be.
Beni kim keseleyecek ya?
peçetini.
Kim keseleyecek beni? Ben kirlerimle yüzleştim şu anda.
Şimdi mi? Burada mı?
Şimdi yüzleştim burada.
Cenabet misin?
Ya yok onu demiyorum ya.
Abi sen bir diziye mi başladın gene?
Yeni mi başladın?
Neye başladın?
Gassala.
İnci tanelerini izlemiş. Kitap okuyacağım ben mahkumlara diyor.
Kaç numara kese kullanacaksın? Bunları biliyor musun? Beni gelip de badana fırçasıyla yıkamayacaksın. Siz dökülen kirleri gördünüz. Akıp giden hayallerimizdi Muammer. Tellak olmak bahaneydi. Kalbimizin kirlerini temizleyemedik biz.
Aynen abi ya. Ben hiç bu aklıma gelmemiş.
Ben neden kimsenin bir şey olamıyorum Muammer?
Tellak oldun işte. Memleketini görmediğin adam kalmadı.
Bak adam Gassal'dan ne hikaye çıkardı. Gassal ya ölü yıkıyor. Ben de dirileri yıkıyorum. Ne farkımız var? Ölüleri yıkamak kolay. Çünkü sesi yok, bir şeysi yok. Ama ben canlı canlı, kanlı canlı adamları yıkıyorum. Sen o adamlardan çıkan kalem pil gibi kirleri görmüyor musun?
Abi iğrenç iğrenç konuşma ya.
O kirler göbek taşının üstünden böyle akarken ben nasıl haz duyuyorum biliyor musun sen?
Ee, ya yaptıkları da bir şey yok. Senin kıçını başını keseliyor, gelip benim yüzüme sürüyor ya. Bak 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 sıfata bak bak.
İştahım kalmadı ya.
İçim yanar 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 ya.